Saat iki esnafı. Beşte de kalın akşam oluyor.
Evet, ben Yasin Güzel. Ee, yaklaşık iki bin iki yılından beri e, pastırma sucuk işiyle uğraşıyorum. Kale önünde esnafım. Çalışmaya devam ediyoruz. Yani şu anda tabii ki de her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de büyük bir boşluk var. Ama sonuçta gıda sektörü tabii bir çok ani bir düşüş yaşamadık. Ramazan'ın gelmesiyle işlerimizin artacağını umuyoruz. Çünkü insanlar evinde pastırma, sucuk yiyeceklerdir büyük ihtimalle Ramazan ayında. O yüzden şu anda pek fazla bir düşüş görmüyoruz bizim işlerimizde. Fiyatlarımız aynı zaten geçen sene itibariyle. Bir senedir fiyatlarımız aşağı yukarı aynı. Tabii bunun üzerine iki defa, üç defa zam geldi ama esnaf olarak biz yansıtamadık. Şu anda fiyatlarımız aynı seviyede. Yani şu anda iyi bir pastırmanın kilosu yüz elli T L. Diğer pastırma çeşitlerimiz de yüz otuz T L, yüz on T L'ye kadar satılıyor. Sucuklarımız da kırk beş T L'ye satılıyor, elli beş T L'ye var, yetmiş T L'ye var. Yağ oranına da tabii göre de fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Evet, bir buçuk lira, iki lira, iki buçuk T L zarfında pastırmanın dilimi değişiyor tabii fiyatlarımız. Yani bol bol pastırma yiyin. Çünkü koronadan koruduğu e, aşikar. Çünkü içerisinde sarımsak var, çemen unu var. Bunlar bağışıklık sistemini arttıran e, yiyecekler, gıdalar. O yüzden halkımıza tavsiyemiz bol bol pastırma sucuk tüketmenizi istiyoruz.